Kız Hatice, benim bir temizlikçiye ihtiyacım var.
Tamam, ben hemen ayarlarım sana kız, merak etme sen. Hadi bay bay. Kapattım. Ve temizlikçi bir saat sonra gelir. Ancak temizlikçi Birgül'dür. Birgül peki kimdir? Birgül Ayşe'den intikam almak için gelmiştir. Ancak amca kılığına girmiştir. Zaten Ayşe biraz huylanmıştı. Bakalım neler olacak. Aman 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 deli li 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 silmiş gibi yapayım biraz, silmiş gibi yapayım biraz, intikam almaya geldim, silmiş gibi yapayım biraz, amanın. Lay lay lom la lay la lay lay lom lay lay lom la lay la la lay lom, anam yetişmiyorum, lay lay lom. Ve bugünden sonra aradan 3 gün geçer. Dördüncü gün temizlikçi eve gelir. Lan çok sıkıldım artık ya. Şu üstümü de çıkarayım da şimdi onların aklı başına gelir. Ay biraz uzun sürdü ama. Of ya, çok sıkıldım artık. İntikam güzel bir şey. Yıkarım lan bu evi. Bir.
Evde sabun yok ki.